Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Her zaman balık tutma videosu olmayacak, biraz da mutfaktan kareler çekelim size. E bugün istavrit yapacağız ama öncelikle şöyle iki farklı tür, normalde istavritte ülkemizde üç farklı tür var. Bunlardan en lezzetlisi Trachurus mediterraneus dediğimiz şöyle sarı kuyruklu, zaten görürsünüz. Genelde İstanbul'da Boğaz çevresinde çıkan. Bunları nereden ayırıyorsun dersen de E, şurada bir tane çizgisi var. Ona göre bu bazılarında uzun, bazılarında kısadır. Tür ayrımını biz buradan yapıyoruz. Şu bakın, buradan çok net gözükmüyor ama bunun sırtındaki şu yukarıdaki çizgisi şurada bitiyor. Bakın bunun çizgisi daha kafaya kadar devam ediyor. Bu Trachurus trachurus. Kuyruğu da diğerine göre bakın sarı değil. Yani farklarını şöyle göstereyim. E, bunda kafası küçük, kuyruk sarı. E, bunda ise kafa büyük, kuyruk da çok sarı değil ama biraz soluk sarı gibi. E, tabii ki bu tür daha e, lezzetlidir. Bunları Saroz'dan tuttum ama bu balıklar da ada çevresinde, Marmara bölgesinde bolca çıkıyor. Şimdi hemen ben biraz temizleyeceğim bunları. Ondan sonra da pratik yönden bir torba içinde unlama kısmı var. Onu da beraberce gösteririm size. Poşetin içine balıklarımızı koyuyoruz, temizlediğimiz balıkları. İçine mısır unumuzu koyuyoruz ve torbayı sadece karıştırıyoruz. Hepsi homojen şekilde unlanmış oluyor mısır unuyla. Şimdi hemen başlıyorum temizlemeye.
Şey, elli kere pişireceğim o zaman.
Bakın şöyle göstereyim, balığın da içinde yüzerken dengeleyici bir hava kesesi var. Şöyle patlattık. Hemen şu kısmında, o da balığın suda yukarıda veya aşağıda rahat yüzmesini sağlıyor. Evet bakın şurada gonatlar çıktı. Şu da hava kesesi balığın. Bakın. Şurada da gonatlar diyoruz. Yani bu balık dişiymiş. Bu dişi de böyle turuncu renkli olur. Yani havyarı, erkekte beyaz olacaktır. Şimdi bunları da alalım. Tabi değerlendirelim. Bakın bu balıkta erkek, gonatların rengine bakın. Bembeyaz. Bu da erkek olduğunu gösteriyor. Şimdi temizleme işlemi bitti. Güzelce yıkayacağım. Ondan sonra da unlama aşamasına geçeceğiz. Evet şimdi torbamızın içine böyle temizledik, içlerini şöyle göstereyim. Pırıl pırıl yaptık. Bunlar kalırsa şurada böbrekleri var. Kan akışı var. Ondan onların temizlemesi lazım. Şu yan sağ sol kaburgaların olduğu kısmın üstünde de gömlek dediğimiz bir tane zar var. O da alınmazsa acı bir tat oluyor. Şimdi torbamıza koyacağım ama torbaya koymadan önce şöyle mısır unumu şöyle attım. Üstüne tuzu da atacağım.
Şimdi el batmadan nasıl unlayacağız? Böyle balıklarımızı şöyle birkaç tane atalım içine. İçinde durmaması lazım balığın. Durursa bu mısır unu sulanıyor ve kötü bir durum oluyor. Evet, bu kadar, yarısını koyduk. Şimdi şöyle ağzını kapatıyorum ve bakın şu hareket şöyle. İçinde de biraz hava bıraktım. Sadece içinde döndürüyorum. Şöyle köşelerinden de. Bakın şimdi açıyoruz. Bakın balıklarımızın her yeri, içi de dahil, harika bir şekilde mısır ununa bulanmış oluyor. Bundan sonra da şimdi şöyle tavamı göstereceğim. Balık tavası var. Oraya dizip çok hafif yağ gezdireceğim. Çünkü şu anda kış mevsimindeyiz. Balıklar yağlı. Hemen pişmeye başlayacak. Tavamız da şöyle balık tavası. Bakın. Şunu şöyle yanına koyalım. Şimdi hemen balıklarımı dizmeye başlıyorum. Evet, bu şekilde üstüne birazcık yağ gezdireceğiz ve üstünü kapatıp pişmeye başlayacak. Evet, bakın harika bir şekilde kızarmaya başladılar. Çok güzel.